Arkadaşlar hayırlı günler. Şöyle bir BIST 100, XTÜM, XTÜM USD. Ben elimizden geldiğince, dilimizin dönünce anlatmaya çalışalım. Nedir, ne olabilir, ne yapabiliriz? Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu 2020 krizinden, bakın şurası bir kriz. Şu krizinden başlayıp yukarı doğru devam eden ve bu trendde sayısızca destek olmuş bölgeyi bugün kırmış görünüyoruz. Bu kırılım iyi bir kırılım değil arkadaşlar. Hem 200 günlük kırıldı hem de bu trendimiz kırıldı. Kırıldı yani. Harbiden kırıldı. Fakat bu bir tuzak mı? Yoksa devam mı edecek? Ona bakmamız lazım. Eğer bu devam edecek ise ne kadar kırılır derseniz kırılımı ben işte size şöyle yapayım arkadaşlar hemen. Nerede? Pardon, özür dilerim. Şurada. Üçgeni açtığım andan itibaren şurası gapli bölge ya. Şu bölge şöyle ve şöyle bir uzantımız vardı. Evet. Hatırlıyorsanız önceki videomuzda üçgen kırıldı ve trendimiz kırıldı. Tuzak da olabilir, kırıldı da olabilir ama açılış mumumuz burası, kapanış mumumuz daha kapanmadı gerçi, günlükte bakıyoruz. Kötü yani, trendin altındayız. Şimdi diyebilirsiniz Eray tamam buraya kadar iyi, güzel, hoş. Eğer bu kırılım bu aşağıya doğru devam ederse nereye kadar gelebilir? Hemen onu hesaplayalım arkadaşlar. O kırılım gerçekten kötü olur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Şu bölgeden bu bölgeyi alırız ve böyle şunu koyduğumuzda bu bölge 1040'lı 1100'lü seviyelere denk gelebilir arkadaşlar. Bu da gerçekten üzücü olur. Şuna şöyle bir çizdiğimde görüyorsunuz burada sayısız defa gelmiş destek bulmuş ama onun tabii öncesinde şuradaki destekler de var. Tabii gider gelir böyle direkt bodoslama düşmez. Ama bunun altındaki düşüşler hızlanırsa gerçekten gepli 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 aşağılara kadar inebiliriz arkadaşlar. Ben dün baktığımda saatlikte güzel bir oluşum vardı. Alternatif bat oluşmuştu. Onu görmüştüm. Umutlanmıştım. Fakat o da kırıldı. Onun stop loss'u da kırıldı. O iyi bir şey değil. Şuradaki gap'i doldurduk dedim. Onu da gap'in de aşağısına indik. Hani bir şeyler var ülkemizde. Dünyada inanın arkadaşlar kriz falan yok. Amerika rekor üstüne rekor kırıyor. Tabii gevşemeler, bir kar almalar olacak ama kesinlikle ve kesinlikle bir kriz beklentisi falan yok. Delta'ymış, Melta'ymış, yok onun virüsüymüş, varyantıymış falan, bunların hepsi hikaye. Zaten 2020'deki şu dipteki oluşan da korona ile bir alakası yoktu. Bunu size hemen açıklayayım. Şurada 10 yıllık Treasury Constant Inventory minus 3 aylıklara göre şekillendirilmiş haline şöyle bakacak olur isek, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, buradaki olaylar bize ne zaman şu finansal diplere geldiğinde bir sene sonrası o senenin krizi gerçekleşiyor. Bakın 2007'de gelmiş, 2008'de kriz oluyor. Burada 2019'da geldi, bir sene sonrası kriz oldu. Yani şu pozisyonda bizim krizik bir pozisyonumuz yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya gelecek, bunun altına indiği anda bir de bir sene sonrası. Yani 2022'ye kadar böyle bir olay gözükmüyor. Bakın öbür 10 yıllık başa başları geçeyim. Şurada pardon, şuna geçelim. Şuna geçelim arkadaşlar. Bakın burada karşılaştırmayı ben size alayım. Ne zaman 25'in üzerine çıkmışız, dünya krize geçmiş. Bakın 1970, 1974, 80, 81, 82, burada 90, 90 krizi, burada 2000 krizi, burada 2008 krizi, 2020 krizi. Görüyor musunuz? 25'in üzerine geçmiş. Şu an yerlerdeyiz. Hatta 2022 April'a kadar da bunu öngörüyor. Yani şu an kriz mriz yok. Dünya, herkes müthiş yani. Olanlar da düzeltmeler. Ama bizim ülkemizde maalesef ki maalesef arkadaşlar, bakın size şimdi şu indikatörleri bir kapatayım. Bir göstereyim size. Ben hani bizim ülkemizde ne vardır bu kadar anlamadım. Bakın Allah aşkına ya. Şuraya bakın. Fiyat aralığına bakın. Şuradan şuraya düşüyor. Ne düştü? 426 puan düşüyor. %34. Hani bu kriz. Bu bir kriz. Krizde bu kadar düşüyoruz. Kriz yok, bir şey yok. Ülke karışık. Ne olduğu belli değil. O onun haberini yapıyor. Bu bunun haberini yapıyor. Kedi köpek gibi birbirimize dalmışız. Bakın Allah aşkına ya. Bakın 325 puan düşmüşüm. Daha da düşecek herhalde yani. Bilmiyorum, toparlanmazsa, şuradan bir geri dönüş olmazsa daha da düşecek gösteriyor. 426 puanda kriz diyorsun. 325 puanı zaten geri almışsın buraya kadar. Bu nedir ya? Bu nedir? Hadi kar olma bu kadar olur. Bir daha böylesi. Merkez Bankası'nı değiştir, onu değiştir, bunu değiştir. Bir şeyimiz olsun ya. Bir standartımız olsun yani ülke olarak. Al. Gene aynı bölgeye geliyorsun yani. Olacak şey değil. Neyse. Biz yine bakacağız işimize arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Dünyada kriz mriz yok. Bu şu görmüş olduğunuz probably siz yani 12 aylık enflasyondan arındırılmış Ne diyorlar ona işte. Yani sizin parayı bankaya yatırdığınız 3 aylık mevduatınıza karşılık bankalar, dünya finansal kuruluşları, büyük kuruluşlar 10 yıllık faizler veriyorlar arkadaşlar, tamam mı? Bu faizler, o verdikleri 10 yıllık faizler ne zaman ki o size ödenen faizleri işte köprü yapsın, ev yapsın, kıl yapsın, tüy yapsın diye büyük yatırımlar yapsın diye büyük şirketlere verilen o kredileri karşılayamayacak durumda olduğu zaman kriz ortaya çıkıyor. Finansal şu bono grafikleri her zaman bize borsanın habercisi olmuştur. Biz de müneccim değiliz. Yani burada bu 2019'da bunu olduğunda işte bir sene sonra ne derler, 2007'de olduğunda bir sene sonrası, ondan sonra 2000 yılının krizi, yani hep bir sene sonrası şurada şu grafikler. Bu da 25 puan üzerine çıktığında o ay gösterdiği grafik ortalamaları. Yani krizleri zaten burası söylüyor ama şu anda öyle bir şey yok arkadaşlar. Dibin dibindeyiz ya. Dünyada acayip bir para bolluğu var. Bilmiyorum yani. Hani diyeceksin ki herhalde daha ne olabilir? Daha ne olabilir? Gördüğünüz gibi şuradan bunu kırdık. Yani bu bir tuzak mı olabilir? Böyle devam mı edebilir? Onu bilemiyorum. Şurada yapmışsın. Ne güzel işte sol omuzu. Şurada yapmışsın. Burada da başı yapmışsın. Hadi çık şöyle yukarıya doğru. Bir de şurada bir sağ omuzu yap. He? Al sana güzel bir tobo. Yukarıya doğru devam et. Hani bizim neydi hedefimiz? 1800'ler değil mi arkadaşlar? Şimdi gelin şöyle bir kabaca bakalım olayımızı. Şimdi bakın arkadaşlar, geçen videomda da söylemiştim. Şurada güzel bir 618'imiz var. Yani şu A noktası burası kabul edilecek olursa, B noktası burası kabul edilecek olursa 618'de yani şurada çok güzel bir dönüş olmuş. Yani bunun hedefi mükemmel olur arkadaşlar. Yani bu olacak yani. Bu olacak. Bakın şimdi en pozitif tarafını anlatıyorum size. Şimdi B noktasından, tamam mı, C noktasına kadar da çizdiğimde kuralımız neydi? Bunu her seferinde anlatıyorum. 1272 ile 2618 arasında bu hareket gerçekleşecek. Bu olacak yani. Şu bölge arasında arkadaşlar, şu bölge arasında herhangi bir yerden bir noktadan dönüş yapabiliriz. Bakın şu bölge arasında. Genelde burası altın oran olduğu için 1618'e kadar minimum hedefi olur diye düşünüyorum. 1782 yapıyordu. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi gelelim kötü senaryo. Kötü senaryo neydi arkadaşlar? Burada nasıl şurası 0618 ile 786 arasındaysa bakın şurada da bir olay var. A, B, C. Diyeceksin ki Eray şu C'nin pozisyonu ne? Hemen hesaplıyoruz.
Bakın o da 618. Yani şu anda iki yönlü. Hani diyeceksiniz ki şurada da böyle bir olay vardı. Küçük bir olay vardı. Bunu geçen videomda da anlatmıştım. Bakın burada bir olay oldu. Dip arayışı var. Yani şu dip arayışı var burada. Kademe aşağı giderse, ne kadar aşağı giderse dip arayışı oraya kadar gidecek. Ne kadar aşağıya gidebiliriz? Bakın hemen onu da sağlamalarımızı açalım. Osilatörlerimiz diyor ki daha hala aşağıya gidecek. Şu kadar, şuraya kadar gidebilir. RSI diyor ki ben diyor dibi artık aramaya başlıyorum diyor. Dip arıyorum diyor yani. HDTR diyor ki bana en baba takip etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Ben diyor Eray diyor aşağı doğru gidiyorum diyor. HDTR birinci yani en son çubuk bir önceki çubuktan ne pozisyondaysa hareket o yöne doğru devam eder. Şu an kötü. Kötü yöne doğru devam ediyor. Yani şu şekilde takip edeceksiniz. Bakın. Bu bunun üstünde, bunun üstünde. Bu altı şurada bir umutlandırma olmuş, olmamış. Tekrardan çubuklar altına doğru giriyor. Bu çubuklar ne zaman ki? Bakın sıfır noktasından şu anda kaç? 68 uzaklıktayız. 68 puan uzaklıktayız. Yani şuraya geldim 68 puan. Eğer şurada görmüş olduğunuz çubuklar bir sonraki gün böyle daha aşağı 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 oluşup sıfır noktasına geldikten sonra yukarıya attığımı ilk hedefi burası olur. Şu. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi şu 18, 68 de buradan yaklaşık 86 yapar. 86 puan daha yukarı gider. Buradan dönecek olur ise, bakın o şeyi söyledim yani. Buradan dönecek olur ise şu anda öyle bir pozisyon yok. Şu anda kötü. Negatifte devam ediyor yani. Aşağıya doğru uzayan bir pozisyonu var. Osilatör de bunu destekliyor. RSI de diyor ben şu anda diyor aramadayım. Tamam, şurayı şöyle bir açalım. Nereye kadar gidebilir? Hemen burayı da hesap edelim. B noktasından C noktasına kadar bir çizgi çizdiğimizde ne diyorduk? 1212, 1618, 2618 arasında bir değer yapar. Ama arkadaşlar şuraya baktığımızda RSI dipte zaten. Çok dipte. Daha nereye gidecek bu adam yani? Bu nereye kadar gidebilir? Bakın öyle bir pozisyonu yok. Gelmiş, vurmuş, yukarı çıkmış. Vurmuş, yukarı çıkıyor. Yani yine vuruyor, yukarı çıkıyor. Yine vuracak, yukarı çıkacak. Şu üçgen içerisindeki hareketimiz bizi önümüzdeki 8 aylık bölüme kadar şu bölümde beni korusun, bana yeter. Ama bu şu A, şu B, şu C'deki formasyon bunun hedefini görecek diye umut ediyorum. Aşağıya da inebiliriz. Aşağıya da inebiliriz. Bakın hedefleri verdim. Bu da kötü senaryo. Yani şuradaki A, B, C, D oluşumu da burada bir yerde olabilir. Ama bu da bir boğa yani. Bu da boğa. Ondan sonra tekrardan yukarı çıkacak yani.
Şuradaki aradığımız ABC'de bir ayı formasyonu 1800'lerden yaklaşık geçiyor. Bakın şunu ikili çizeyim ben size. Şuradan şöyle alayım. A, B, C. Biz şurada ne dedik? Hemen onu da yapalım arkadaşlar. <clears throat> Şurada ne dedik? B'den C'ye bir Fibonacci attığımızda 2618 ile 1272 ile 2618 arasında bir değer olabilir. Ama bu altın oran olduğu için benim beklentim şurası. Ama değildir ki 2000 şu bölgeden de dönecek. Veya bu bölgeye kadar da gitmeyecek. Gidebilir. 2'ye de katlayabilir. Ama burası benim ilk hedefim. Kendi şahsi görüşüm. Ama bunun öbür türlüsü de şu arkadaşlar. Burada da bir ABCD var. O nerede? O da burada. Bakın. Alın. Çizeyim. O da bu. A, B, C, ya burası ya burası. İki senaryo da açık. 1125. Hani ben şuraları düşünmüyorum arkadaşlar. Gerçekten buralar olursa hani bize pandemi diyorum. Geçen seneki 2020 Mart dibindeki krizden, dünya krizinden daha büyük bir kriz yaratmış olurlar. Hedefin buradan buraya geldiğini düşünecek olursanız. Ne çizdik? 426 puan düşmüş geçen yılki krizde. Bu sene kriz yok, bir şey yok dünyada. Nedir bu Türkiye'nin çektiği ya? Yapamayan birileri varsa defolsun gitsin kardeşim ya. Defolsun gitsin. Yapanlar gelsin başa. Gerçekten insanların söyleyecek lafları kalmadı artık. Yani burada bu olayı bir şekilde fiyatlandırıp insanların ellerindeki malları alıp o dönemi ellerindeki yeterli malı oluşturduktan sonra tekrardan bu hareketi yukarılara doğru başlatacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü burası Türkiye çok ucuz kaldı arkadaşlar. Gerçekten ucuz kaldı ya. Alın ben size şu Xtum'u bir açayım. Xtum şöyle böyle USDT diyelim. Enterleyelim arkadaşlar. Kendiniz bir görün ya. Bakın Allah aşkına. Geçirin bir haftada. Ne hallerdeyiz baksanız arkadaşlar. Hani nereye kadar gelmiş? Görüyor musunuz? Çok aşağılarda. Aşağıların da aşağısında. Artık bilemiyorum yani. Bakalım şuradan X100'e bakalım. Buradan tekrardan USDT yapalım şuna. Tamam, USDTR yapacak. Ya özür dilerim. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şuna şöyle gelelim tekrardan. Bölü USDTR'ye Enter diyelim arkadaşlar. Bakın. Şunu kaldırayım. Bakın kendiniz karar verin. Haftada da geçtik.
Nedir ya? Bakın. Al. Şurası bir dip. Dip oluşumu değil mi? Şimdi ne yapmaya çalışıyorsunuz? <clears throat> Dipler oluşmuş. Öyle bir düşürmüşsünüz ki Türkiye borsasını. <clears throat> Hatta şöyle diyelim. Burada da bir fake atmışlar bize. Şöyle diyelim. Bunu ben geçenlerde de çizmiştim zaten. Bakın burada bir dipler oluşmuş. Dip oluşmuş. Burada da bir toplama bölgesi var yani. Burayı da artık malı toplayacaklar, toplayacaklar. İstedikleri seviyeye kadar getirecekler. Hani sen artık bunu aşağıya mı indireceksin iyice? Yukarıya ondan sonra mı çıkartacaksın? Ama şu bölge birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas yetmemiş demek ki. Dördüncü temastan sonra yukarıya çıkacağız. Ama bu bölgede toplanan mal arkadaşlar, şu dip oluşturuluyor ya. İnanın bana illaki ve illaki, çünkü hepsinin elinde var. Hepsinin elinde var. Yabancısı da alıyor, yerlisi de alıyor. O büyük tahta yapıcıları şu malı şuradan çıkartıp ellerindeki bu aldıkları, şurada aldıkları malları burada millete yavaş yavaş çıkarta çıkarta verecekler. Ben bu düşüncedeyim. He, geri gelir mi? Hani geri gelir mi? Gelebilir. Nereye kadar gelebilir diyeceksiniz. Bakalım şimdi açalım şu RSI Swing'imizi. Bakın arkadaşlar. Burada güzel bir A, B, C oluşumu olabilir. Bakın. Şurası A olarak kabul edersek, burası B olarak kabul edersek daha nereye kadar gelebilir bakalım. 618'i geçmiş. 786'ya gidiyor. Hadi bunu buraya kabul etmeyelim. Bunu buraya kabul etmeyelim. A, B, C burası olsun. Veya şurada yapmış bakın. A, B, C, D'yi yapmış. Bakalım ne yapmış? A noktası, B noktası. Bakın 0,618 gördünüz mü? Lokum gibi bir nokta. Ha, bakın heyecanlandım şimdi. Gelin böyle. Bakın A, B, C 0,618 altın oran. Çok güzel. B'den ne yapıyorum? C'ye, özür dilerim, almadı. B'den C'ye bir Fibonacci çekiyorum. Bakın 2.618'de bunu fiyatlamış. Yani şu A, A, B, C, D oluşmuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sen burada ne yapmaya çalışıyorsun tahtacı? Bunu çözmeye çalışıyoruz. Sen burada ne yapmaya çalışıyorsun tahtacı? Şunları bir kapatalım. Sen burada ne yapmaya çalışıyorsun tahtacı? Şimdi burada yeni bir ABCD formasyonu mu yaratıyorsun? Yoksa burayı mı A, burayı mı B, burayı mı C olarak kabul ediyorsun? Ona bir bakalım. Büyük, büyük resme bakalım.
Hemen bakıyoruz. Şuradan şuraya aldık. 0.618'i kırdırmışsın. 786'ya mı çekeceksin? 886'ya da gelirse artık bilmiyorum. Yani dibe gel ya. Dibe gel. Tamam, dibe gel. Hadi bir dibe gel. 134 ol. 134 niye eşit oluyor arkadaşlar? 134 çarpı 8.5 desek 8.5 1139. Yani şu çizdiğimiz en baştaki kötü senaryoya döneriz. En başta çizdiğimiz kötü senaryoya döneriz. Yani o üçgenin kırılımını aşağıya doğru alma olayına döneriz. Eğer o dibe gelir ise şuraya. Şu bölgeler. Yani şu anda iki ucu boklu değnek arkadaşlar. İkisini de çizdim. Olabilecek pozitif senaryoyu, olabilecek negatif senaryoları da çizdim. Herkesin şu bölgeden itibaren geçen haftaki şeyimi de hatırlayın, videomu da hatırlayın. Nakitte olmanızı belli bir şekilde minimum %50 %50 nakitte olmanızı söylemiştim zaten. Ben şahsen o şekildeyim. Daha da fazlası nakitteyim. Bekliyorum. Hani diyeceksiniz ki Eray sen düşmeyi bekliyor olabilirsin. Gerçekten arkadaşlar düşsün. Düşecekse düşsün. O noktalardan gelelim, alalım. Yatırımımızı yapalım. Yukarı doğru devam. Çünkü benim hedefim belli yani. Bu hareketi de yapsa şu hareket gerçekleşecek yani. Bu. Bu Ocak ayında başlar. Şubat ayında başlar 2022'nin, onu bilemem. Buradaki senaryoya bağlı. Hani şu dönecek, buradan gidecekse daha çabuk olur. Yani sol omuz, baş, sağ omuzu tamamlayıp yukarı atacaksak daha erken olabilir. Ama şu düşen formasyonu yapacaksak o zaman Ocak Şubat ayını beklerim. İyi senaryom da bu, kötü senaryom da bu arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun.